Yemin ediyorum at gibi ya. Ha bu dogo... Bu, bunun yanında şey gibi kaldı ya... <laughs> Kino köpeği gibi kaldı. Gökücüğüm buraya. Gökücüğüm buraya sen. Gel buraya seni ben bir seveyim gel. Gel bakayım. Gel gel gel. gel. olum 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 olum. Kuşuma benim. Aferin kuşuma aferin kuşuma. Ho çok güzel maşallah. Maşallah kızıma benim maşallah. Bu dünya doyar mı ya? Bu dünya doyar mı ya? Bu dünya doyar, doyar mı ya? Tamam hadi.